Hepinize selam. Bu videoda yeni haritayı ve yeni sızdırılmış skin setini inceleyeceğiz. Yeni haritanın adı Lotus olarak açıklandı. Hadi hep beraber videoyu izlemeye başlayalım. Harbor ve Astra'nın yeni haritayı buldukları görselle başlıyor video. Fade de İstanbul'da, o da muhtemelen başka bir operasyonda. Omen ve Sage ise Valorant üstündeler.
Visions in my head of this, you don't know the half of it. I got dreams of looking up, looking up, high as I can get. But nothing feels like how it feels to know these things I don't know yet. The weight of everything, everything just takes.
Raze ve Killjoy da flörtleşiyorlar. Onlar da Jett'le beraber Kore'deler.
I'm trapped inside and I don't know what I'm gonna do.
Burada yeni haritayı görüyoruz. Muhtemelen 3 site'lı bir harita olacak. Tıpkı Haven gibi.
It's the only thing that we know how to do.
Sage'in bu görüntüsünü inanılmaz beğendim. Çok havalı gözüküyor gerçekten. Burada ajanlarımızın günlük hayatını göstermeye çalışmışlar sanırım biraz.
Our mistakes, the good and bad days, but nothing really breaks if I got you.
Astra'nın kolu ve Harbor'ın bilekliğiyle yeni haritayı açıyorlar.
Look at the sky when you go outside. No, there is nothing to keep me back from you.
Burada Omen Sage'e yardıma geliyor. Sage çok havalı ya. Valorant'ın en havalı ajanlarından birisi. Özel hareket Kelebek ve özel hareket Phantom'ı kullanıyorlar.
Ve işte yeni haritamız. İlk defa Omega Dünyası tarafından bir animasyon izledik. Sinematik bu şekildeydi. 6. bölümün adı da Aydınlanma olacak. Ben çok beğendim tanıtımı. Fakat kısa tanıtımlarda Skye da vardı. Bu videoda Skye'ı hiç göremedik. Skye da olsun çok isterdim. Yeni harita için çok heyecanlıyım ama başka heyecanlı olduğum konu daha yeni skin setinin sızdırılmış olması. Hemen onun da videosunu izleyelim. Video bayağı bir bulanık ama bir fikir sahibi olabiliriz. Operatör, Bulldog, Vandal, Short ve bıçak olacakmış setin içerisinde. Bence çok havalı, fütüristik bir set bizleri bekliyor. Muhtemelen de pahalı olacaktır. Umarım gerçekten güzel bir set olur. Çünkü son zamanlarda çok da güzel setler göremiyoruz maalesef. Evet, video bu şekilde. Bugün 8'de yeni savaş bileti, yeni harita ve yenilenmiş Split'in görselleri de gelmiş olacak. Onları da tekrar paylaşırım sizlerle. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Hoşçakalın.